Gel bu tarafa doğru. Arkadaşlar burada yapılan grubu almamız lazım. Oraya bir çelik unsuruyla basının ön tarafındaki alandan oradaki eylemciyi rahat almamız lazım.
Savaşın en şekildeki haline gelenler şüphesiz gazeteci.
Yani bugün arkadaşlarımızın katledildiği haberiyle uyandık. Uzun süredir Rojava'ya dönük bir saldırı vardı ve aslında yeni değil, çok uzun süredir o sahada gazetecilik yapıyordu hem Cihan hem de Nazım. Ve biz bugüne kadar Rojava'da olup bitenleri, o bölgede olup bitenleri, Türkiye'nin orada işlediği bütün savaş suçlarını, insanlık dışı ve bir vurucu güç olarak orada sahaya sürdüğü çetelerin, DAEŞ başta olmak üzere çetelerin işlediği bütün suçları biz Nazım'ın ve Cihan'ın ve onlar gibi orada bedel ödemeyi göze alarak halkın haber alma hakkını sağlayan gazetecilerin yazdıkları, çektikleri fotoğraflarla, yazdıkları haberlerle öğrendik. Nazım da, Cihan da çok iyi biliyoruz ki özgür basın geleneğinin sürdürücüleri olarak o bölgede halkın yanında hakikatin arayışçıları oldular. Ve bugüne kadar da bundan asla taviz vermeden, çünkü her gün bombaların altında, her gün o SİHA'ların altında, belki de bugün böyle bir sonuçla karşı karşıya kalacaklarını da gören bir yerden ama asla hakikati açığa çıkarmaktan vazgeçmediler. Arkadaşlarımızı kaybetmenin acısını yaşıyoruz. Acının büyüklüğü kadar öfkemiz de var. Bu savaşı açığa çıkaranlara, bu savaş suçlularına karşı ve aslında bugün Rojava'da açığa çıkan aydınlığı karartmaya çalışanlara karşı büyük bir öfkemiz var. Asla arkadaşlarımızın kalemi yerde kalmayacak. Biz onların izinden gitmeye devam edeceğiz. Bugün Nazım'ın ve Cihan'ın ve onlar şahsındaki bütün basın şehitlerinin anısına bağlılığımız ancak onların bıraktığı yoldan devam ederek, onların mücadelesini sürdürerek bir anlama kavuşacak. Çok acılıyız, içimiz acıyor, öfkeliyiz ama şunu söylemek istiyorum yani. Biz yasımızı şimdi tutmayacağız. Nazım'ın, Cihan'ın ve bütün bu uğurda bedel veren arkadaşlarımızın hayallerini gerçekleştirene kadar yasımızı tutmayacağımızı ve mücadelemizi sürdüreceğimizi söylemek istiyoruz. Sanmasınlar ki Rojava'da iki gazeteci katledildi diye oradaki diğer gazeteciler, basın emekçileri bundan geri adım atacaktır veya bizler buradan geri adım atacağız. Böyle bir şey asla yok. Her saldırı, her kaybettiğimiz yoldaşımız, meslektaşımız bizim mücadeleyi daha da büyütme, hakikati daha da açığa çıkarmanın çabasını yürütme gerekçesi olacaktır.
Öncelikle katledilen her iki arkadaşımı, Nazım'ı, Cihan'ı anarak başlamak istiyorum ve ne olursa olsun mücadelelerini sürdüreceğimizi belirtebilirim. Rojava'da aslında çok uzun yıllardır bir savaş hali var. 2011'de Suriye'de iç savaş başladığı andan itibaren Kürtler öncülüğünde bir mücadele başladı ve üçüncü yol çizgisiyle orada bir özerk yönetim oluştu. Halkların bir arada, inançların bir arada yaşadığı bir özerk yönetim ve Türkiye aslında ilk günden bu yana bu özerk yönetimi tanımadı. Aslında Kürtlerin varlığını tarih boyunca tanımadığı için oradaki yapılanmaya, statüye karşı da bir savaş başlattı. Dün bunu DAEŞ eliyle yaptı, yapmaya çalıştı. Bugün de aslında direkt kendisi hedef alıyor. Orada yani SMO adı verilen paramiliter güçlerle birlikte bir saldırı başlatıldı ve oradan en azından hem Nazım, Cihan ve diğer bütün meslektaşlarımızın geçtiği bilgiler aslında Türkiye'deki ordu tarafından koordine edilen saldırılar olduğuydu. Böylesi bir süreç yaşanıyor. Kobani'ye yönelik bir kuşatma söz konusu. Hatırlanacak olursa 2014'te DAEŞ'in bölgeye yönelik bir saldırısı oldu ve yani orada bir saldırı ve bir işgal girişimi oldu ve buna karşı büyük bir direniş örgütlendi. Nazım o dönemde de aslında Türkiye'nin DAEŞ'le kurduğu ortaklığa dikkat çekmişti. Bunu sınırda askerlerin DAEŞ'lerle nasıl selamlaştığını gösteren bir video ve fotoğraf dizisiyle açığa çıkarmıştı, kanıtlamıştı. O günden bu yana aslında Nazım hedefti. Yine Cihan da Rojava'daki devrim sürecinde yer almak, oradaki gerçekliği, oradaki devrimin gerçekliğini, Kürtlerin öncülüğünde gerçekleştirilen bir süreci anlatmak istemişti. Bu yüzden aslında yönünü Rojava'ya çevirdi. Her ikisiyle de tanışma fırsatım oldu. Nazım'la uzun yıllar birlikte çalıştık ve bugün aslında o katliamın yaşanması bize Rojava gerçekliğine, Rojava'da filiz veren demokratik ulus, demokratik kadın özgürlükçü, ekolojik paradigmaya yönelik bir saldırı olduğunu gösterdi ve buradaki gerçekliğin önünü perdelemek adına böylesi bir saldırı yaşandı. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz ve aslında Nazım birkaç gün önceki saldırılar sürecinde hem bölgede zaten yoğun olarak çalışıyordu. Mezopotamya Ajansı'na verdiği saldırıda bunun oradaki Demokratik Ulus projesine yönelik bir saldırı olduğunu da söylemişti. Yine Cihan Bilgin de benzer şekilde o bölgedeki gerçekliği aktarmaya, özelde de kadının sesini, kadının rengini, kadın devrimi olarak bilinen Rojava devrimini anlatmaya çalıştı ve son saldırılarda da tehlikeyi bilerek aslında bu yola koyuldular. Tüm saldırılara rağmen orada gerçeği yansıtmaya çalıştılar. Biliyoruz ki hani Türkiye basını da orada o sınır hattında yine SMO'ların yanında bu savaşı vermeye çalışıyor ama yanıltarak, ters yüz ederek verilen bir gerçeklik var. Ama o ters yüz etmeye karşı direnen özgür basın gerçekliği var ve Nazım'la Cihan da onlardan ikisiydi. Ve tam da o gerçekliği açığa çıkarttıkları için katledildiler. Ve bizim de bu onların kalemini yerde bırakmayacağımızı bir kez daha dile getiriyorum. Türkiye'de 1990'lı yıllarda sokak ortasında işlenen faili meçhul ki bizim için faili belli olan cinayetlerin ardından son yıllarda da zaten hem Rojava'da, Şengal'de, Federe Kürdistan bölgesinde bu saldırılar gerçekleşiyor. Bunlara karşı direndik, yarın da direneceğiz ve onların sözünü söylemeye devam edeceğiz. Hakikatten korkuyorlar, korksunlar. O hakikati yüzlerine haykırmaktan, dünyaya duyurmaktan çekinmeyeceğiz.
Evet, aslında yani bu katliamlar ilk değil. Yani dün Rojava'da haber takibi yapan aslında Türk medyasının işte orada yürüttüğü savaş, işgal saldırılarını aslında en somut haliyle ekranlarımıza getiren, kamuoyuna yansıtan iki gazeteci arkadaşımız Nazım Daştan ve Cihan arkadaşımız katledildi. Elbette yani bu saldırılar ilk değil. Daha önce de Başûrê Kürdistan'ın Süleymaniye kentinde Ağustos ayında yine aynı Şekilde orada KDP ve Türkiye. Daha önce de Başûrê Kürdistan'ın Süleymaniye kentinde de Gülistan Tara ve Hêro Bahadîn arkadaşlarımız da aynı şekilde katledildi. Orada yine Türkiye ve KDP'nin işbirliğiyle yürütülen bir kirli savaş vardı. Bugün de yine Rojava'da arkadaşlarımız aynı şekilde katledildi. Yine Türkiye'nin oradaki saldırı
Kullanıyoruz, anlaşılmıyor. Daha nasıl anlaşalım?
Savaşın en ön cephelerinde yer alan iki gazeteciydi. Elbette ki öfkemiz büyük. Yani gazeteci arkadaşlarımızın bu şekilde katletmelerini kabul etmiyoruz. Yani buradan da kamuoyuna, dünya basınına da sesleniyoruz. Bu katliamların önüne geçilmesi konusunda daha önce de defalarca kere çağrılar yapmıştık. Başûr'da ve Rojava'da katledilen gazeteci arkadaşlarımız olmuştu. Bugün yine aynı katliam politikalarıyla karşı karşıyayız. Bu politikaların artık gerçekten de birilerinin dur demesi gerekiyor. Biz de burada
Evet, yakalama timi.